Sen de selamlar arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Bugün patlama videosu.
Evet arkadaşlar, bugün çok ilginç bir deney yapıyoruz arkadaşlar. Bu deneyi Erdem yapmak istedi. Şimdi bizim böyle bir stres topumuz vardı. Erdem bakabilir miyim mi?
Evet, işte bu patladı.
Şöyle ay ay yüzüme su geldi. Patladı arkadaşlar bu. O yüzden bir tarafından böyle su, su kaçıyor. Biz de tamamen patlatıp içinde ne olduğunu merak ettiğimiz için içine bakacağız. Evet Erdem, açmaya başlayabilirsin. Şimdi ilk başta dışındaki bu şeyini çıkartıyoruz. Ee, beyaz ne?
Size. Size.
File, evet ha file. <laughs> Aferin sana. Filesini çıkartıyoruz arkadaşlar. Daha sonra topu patlatacağız. Ve Erdem bir tane şöyle kavanoza su doldurdu. Suyun içine içinden çıkanları atmak istedi. Bakalım içinden ne çıkacak? Daha önce Erdem görmüş bu e, stres topunun patlatılmasını ve içinden bir şeyler çıkıyormuş. Acaba ne çıkıyor içinden? Şimdi filesini kesiyoruz. Biraz daha kes bence Erdem, çıkmayabilir oradan. Bakayım. Ay, eline dikkat et ama. Biraz daha kes istersen. Çıkıyor mu? Evet. Arkadaşlar çok heyecanlı. Acaba içinde ne var? Slime mı var? Yoksa ne var Erdem?
Su.
Su mu var? Ya. Bu renkli renkli olanlar ne acaba? Yoksa su maymuncuğu mu var?
Evet, su ben
<laughs> Ya bakalım ne çıkacak acaba?
Su
Biraz daha kes istiyorsan çıkmıyorsa.
Tamam. Su suyu bakmayın, bir daha stres topu.
Dur bence çıkar bundan, biliyor musun? Şöyle sıkıştırsak. Şöyle çek fileyi. Evet arkadaşlar, filesini çıkardık. Şimdi bir daha bir bakayım.
Şuna bak.
Şöyle gösterelim arkadaşlara da. Neresi patlamış bunun ya? Bir yerinden su çıkıyor arkadaşlar. Sıkınca yüzümüze su geliyor. Evet hadi Erdem. Şimdi önce şunu kenara bir çekelim Erdem. Ay çok korkuyorum ya etrafa gelirse. Öyle öyle sıkma ama. Sıkarsan her tarafa patlar. <laughs> Hayır. Erdem hayır. Eline dikkat et. Eline dikkat et. Erdem. Annem her tarafa patlar. Öyle sıkmadan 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 Erdem. Oğlum sıkmadan anneciğim. Erdem. Eline eline dikkat et. Ben keseyim mi? Erdem ben keseyim mi?
Hayır ben de.
Sıkmadan kes ama eline gelir bak. Öyle yaparsan. Hayır eline gelir. Eline eline eline. Eline geçer. Makas eline geçer anneciğim. Erdem. Sen öyle ucunu ucunu sadece sıktırmadan patlat. Ay etrafa sıçrayacak. Tamam patladı Erdem, patladı tamam. Oradan sıkıştır şimdi, çıksın oradan. Çıkmıyor mu? Dur ben keseyim ya. Bekle bakayım. Koy bakayım yere. Şuraya koy bakayım masaya.
Ben de.
Dur bu makas iyice açılmamış zaten.
Dur. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Aa, <laughs> Erdem. Kestik arkadaşlar. Bakın içinden renkli renkli toplar çıkıyor. Su maymuncukları çıkıyor arkadaşlar. Ay çok güzel Erdem. Renkli renkli değil mi? Bir de köpükler çıkıyor arkadaşlar.
Tamam yeter.
Hepsini hepsini çıkar. Hepsini çıkar, sonra suyun içine atacağız bunları. Ay yerlere düşüyor. Şöyle göstereyim. Ay çok güzel bunlar. Yerlere de gidiyor ama biliyor musun Erdem?
Tamam yeter.
Hepsini çıkar içinden.
Yeter artık yeter.
Annem suyun içine atacağız ya, toptan hepsini çıkar. Aa, etrafa getirme ama. <laughs> Dikkat et. Her tarafa gitti Erdem. Anneciğim. Yerden yap, yerden. Bak sehpadan gidiyor yerlere, hep yere gitti. Bakayım. Dur bakalım mı? Aa, hala var içinde.
Hadi sen.
Nereden çıktı? Şuradan çıkıyor. Ay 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 gitti, dışına gitti.
Oo!
Erdem yerlere geliyor var ya.
Buna patlamıyor.
Onlar patlamaz anneciğim. Bunlar suyun içine atacağız şimdi. Renkli renkli suyumuz olacak bak. Bunu iyice çıkaralım.
At, atayım mı?
Hı? Tam bunlar şu içindekileri daha sonra çıkarırız.
Atayım mı?
Şimdi buraya koyalım dur kavanozu. Şöyle koyalım. Şimdi bütün hepsini içine atıyoruz, tamam mı? At bakalım nasıl gözükecek.
Birazcık, birazcık beklememiz gerekiyor.
<gasps> Beklememiz mi gerekiyor?
Hı.
Hayır, beklememiz gerekmiyor. Baksana çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar renkli renkli oldu suyumuz. <gasps> Aa çok güzel.
Sumamu.
Su maymuncukları.
Hı? Hı?
Bunlar küçücük oluyor arkadaşlar. Böyle suyun içinde şişiyor, büyüyorlar.
Evet.
Bakayım. Ay çok güzel oluyor.
Bunları bastırıyor.
Bununla bir sürü oyun oynarız Erdem. Yoksa daha çok mu su maymuncuğu alsak Erdem?
Evet.
Biz kendimiz de alalım, tamam mı?
Tamam.
Su maymuncukları alalım arkadaşlar. Sonra suyun içine atalım, böyle büyümelerine bakalım, tamam mı Erdem?
Tamam.
<laughs> Evet, bütün hepsini atalım. Yerlere düşenleri de atalım daha sonra. Bakalım en son nasıl olacak? Sonuç nasıl olacak?
Ne yaptın anne?
Arkadaşlar elime alıp göstereceğim şimdi size. Nasıl olduğunu Erdem göster. Bakın ay yere gidiyor. Şöyle küçücük arkadaşlar. Küçücük küçücük toplar.
Şimdi içine gidiyor. Erdem ben de atmak istiyorum annem bir tane. Elini suya sokma, elini niye suya soktun?
Ne?
Hop gitti. İşte burada. Rengarenk oldu dibi ve toplar içine girince çok büyük gözüküyor arkadaşlar su olduğu için. Erdem ellerin battı, yüzün mü kaşındı? Evet. Devam edecek misin? Biz hepsini bir atalım size, ondan sonra gösterelim arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, hepsini içine attık. Şimdi kaşıkla karıştırıyoruz.
Nasıl çok büyüktü bir dönüyor, bir de çocuk.
Evet. Evet, karıştır bakayım nasıl olacak Erdem. Karıştır. Ha, çok güzel oluyor. Aa, bakın çok güzel oluyor. Tamam, kaşığı çek şimdi içine. Kaşığı çek. Ha, hala dönmeye devam ediyorlar. Çok güzel.
Evet.
Dur, en son ne olacak bakalım. Kaşığı çek. Tamam, kaşığı çekebilirsin şimdi. Bakalım duracak mı? Nasıl duracak? Merak ettim Erdem. Tek tek aşağı mı düşecekler? Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel dönüyor su maymuncukları. Ve bunun içinde bekletmeye karar verdik değil mi Erdem?
Hı?
Belki biraz daha büyüyebilir daha sonra. Büyür mü sence?
Evet büyük.
Hmm, bilmiyorum, acaba büyür mü? Deney yapacağız arkadaşlar. Bunu atmayacağız. Böyle suyun içinde bekleyecek. Acaba büyüyecek mi? Bakalım, bekleyeceğiz. Hadi bay bay yapalım Erdem şimdi. Onu bırak. Bırak onu. Ses oluyor annem.
Bye bye.
Ne diyorduk Erdem?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de ne diyorduk? Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hala tanıştıracağım ben bunu.